Merhaba kitap severler, Kitap Kent'e hoş geldiniz. Sizleri kitapların dünyasında gezdiriyoruz. Bugün harika bir kitabımız var.
Alberto Manguel'in Okumanın Tarihi kitabında anlattığı bir an var. Sohbetimiz için bence harika bir başlangıç noktası.
Evet, hangisi?
Çocukken okumayı yeni söktüğünde önüne ne çıkarsa okuduğunu söylüyor. Ama sadece kitaplardan bahsetmiyor. Yani ilan panoları, dükkan tabelaları.
Tramvay biletleri.
Aynen, tramvay biletlerinin arkasındaki o minicik yazılar, hatta rüzgarın parka savurduğu eski bir gazete parçası, her şey okunacak bir metne dönüşüyor onun için.
Müthiş bir tutku.
Ve sonra bir gün Cervantes'in de sokakta bulduğu kırpık kağıtları bile okuduğunu öğrenince hani böyle müthiş bir yakınlık hissetmiş. Bu tutku okumanın basit bir eylemden öte bir yaşama biçimi olduğunu çok güzel anlatıyor bence.
Evet, bu harika bir başlangıç çünkü Manguel'in vurguladığı tam da bu. Yani okumak bir sahiplenme eylemidir diyor.
Sahiplenme, evet.
Sadece yazarın ne dediğini anlamak değil, o kelimeleri alıp kendi dünyanızın bir parçası haline getirmektir. Bu yüzden bu sohbette Manguel'in kitabını ve diğer kaynaklarınızı bir rehber gibi kullanarak sadece kitapların değil,
Asıl kahramanın yani okurun tarihine bakacağız.
aynen öyle. Sizin yani okurun gizli tarihine bir yolculuk yapacağız. Amacımız okuma eyleminin yüzyıllar içinde nasıl şekil değiştirdiğini, bir okur olarak ne gibi güçlere sahip olduğunuzu, hatta bu eylemin ne kadar kişisel, fiziksel ve bazen de tehlikeli olabildiğini somut hikayeler üzerinden birlikte keşfetmek.
Bu metni sahiplenme fikri çok ilginç. Çünkü Manguel sanki madalyonun diğer yüzünü de anlatıyor. Yani metinlerin de bizi nasıl sahiplendiğini, nasıl şekillendirdiğini, yaşadığı olayları doğrudan deneyimlemek yerine okuduğu kitaplar aracılığıyla tanıdığını söylüyor.
Hı hı.
H G Wells, Alice Harikalar Diyarında, Çocuk Kalbi, bunlar onun için gerçekliğin ta kendisi olmuş resmen.
Evet, evet.
Bu bana Sartre'ın bir anısını hatırlattı. Ansiklopedide okuduğu hayvanların hayvanat bahçesinde gördüklerinden daha gerçek olduğunu hissettiğini yazmıştı. Yani okumak, gerçekliğin kendisinden daha kalıcı, daha gerçek bir dünya mı sunuyor bize?
Valla bu okumanın belki de en sihirli taraflarından biri zaten. Okurken sadece bilgi edinmiyor, aynı zamanda kimliğimizi de bir tuğla daha ekleyerek inşa ediyoruz.
Doğru.
Hani Virginia Woolf'un bu konuda müthiş bir tespiti var. Diyor ki, her yıl Hamlet'i tekrar okuyup tepkimizi kağıda dökmek, yaşam öykümüzü yazmak gibi olurdu.
Vay canına, bu çok iyiymiş.
Düşünsenize, on sekiz yaşında okuduğunuz Hamlet'le otuz sekiz yaşında okuduğunuz Hamlet aynı metin mi? Metin aynı ama siz aynı kişi değilsiniz.
Değiliz tabii ki.
Hayat tecrübeleriniz, sevinçleriniz, hayal kırıklıklarınız hepsi o metinle aranıza giriyor ve her okumada bambaşka bir şey görüyorsunuz.
Kitap, size sizi gösteren bir aynaya dönüşüyor adeta.
Yani her okuma aslında bir otobiyografi yazma eylemi gibi bir şey oluyor. Peki bu ayna metaforu bir başkası için okuduğumuzda nasıl işliyor? Kaynaklarınızdaki o muhteşem Jorge Luis Borges hikayesi tam da bu noktada acayip ilginç.
Evet.
Orada okuma eylemi tek kişilik bir içsel yolculuk olmaktan çıkıp iki kişilik bir tecrübeye, neredeyse bir diyaloğa dönüşüyor.
Tam olarak öyle. Manguel, henüz çok gençken görme yetisini neredeyse tamamen kaybetmiş olan büyük yazar Borges'e akşamları kitap okumaya başlıyor.
Evet.
Borges'in evindeki kütüphane inanılmaz, duvarlar tavana kadar kitap dolu ve Borges kör olmasına rağmen rafların önünde durup parmaklarını kitapların sırtlarında gezdirerek sanki isimlerini okuyabiliyormuş gibi yaparmış.
Bu müthiş bir detay. Kitaplarla bağını koparmamak için.
Aynen, bu onun için bir direnişti. Manguel ona okumaya başladığındaysa bambaşka bir şey oluyor.
Basit bir yardım etme eyleminden çok daha fazlası yani.
Çok çok daha fazlası. Manguel, Borges'e yüksek sesle bir metin okurken aslında Borges'in kendi zihnindeki devasa kütüphanede bir gezintiye çıktığını fark ediyor.
Nasıl yani?
Manguel bir kelimeyi okuduğunda Borges dur diyor ve o kelimenin geçtiği başka bir metinden, belki de on yıl önce okuduğu bir şiirden bir dize aktarıyor. Manguel o anı aklındaki kütüphanede bir yer değişikliği olarak tanımlıyor.
İnanılmaz.
Onlarla konuşan, onları yeniden canlandıran bir yankı gibiydi aslında.
Yani Borges aslında kendi zihnindeki kitabı Manguel'in sesiyle karşılaştırıyordu bir nevi. Bir doğrulama, bir sağlamasını yapma eylemi gibi.
Kesinlikle. Ve bu deneyim sadece Borges'i değil, Manguel'i de dönüştürüyor. Daha önce tek başına sessizce okuduğu metinlerin aslında ne kadar çok katmanlı olduğunu, başka metinlerle, başka hayatlarla nasıl gizli bağlar kurduğunu fark ediyor.
Evet.
Arjantinli yazar Ezequiel Martinez Estrada'nın bu durumu anlatan harika bir sözü var. Okurken anımsamak, karşılaştırmak, başka okumalardan duygular çıkarıp getirmek zinanın en incelikli biçimlerinden biridir.
Vay.
Çünkü okuma eylemine asla tek başınıza gitmezsiniz. Yanınızda daha önce okuduğunuz tüm kitapları, yaşadığınız tüm anıları da götürürsünüz. Okumak bu yüzden kümülatif, yani her yeni okumanın öncekilerin üzerine eklendiği, sürekli zenginleşen bir eylemdir.
Borges'in Manguel'i dinlemesi, okumanın ne kadar da fiziksel bir eylem olduğunu hatırlatıyor aslında. Yani sadece zihinde olup biten soyut bir şey değil, ses var, kulak var, göz var.
Tabii ki.
Ve bu fiziksel halin tarihi de kaynaklarınıza göre inanılmaz değişimler göstermiş. Mesela sessiz okuma. Bugün bize o kadar doğal geliyor ki aksini düşünemiyoruz bile. Ama bir zamanlar durum hiç de böyle değilmiş.
Aziz Augustinus'un yaşadığı şaşkınlık buna en güzel örnek.
Evet, bu hikaye okuma tarihinin en önemli dönüm noktalarından birini anlatır. dördüncü yüzyılda Aziz Augustinus, akıl hocası Aziz Ambrosius'u odasında kitap okurken görüyor ve şok oluyor.
Neden? Ne görüyor?
Çünkü Ambrosius'un gözleri sayfada geziniyor ama dudakları kıpırdamıyor, hiç ses çıkarmıyordur. Augustinus için bu anlaşılmaz bir durum. Çünkü o döneme kadar okumak demek metni seslendirmek demekti. Kelimeler ancak sese döküldüğünde anlam kazanırdı.
Bu inanılmaz bir şey. Yani o ana kadar birinin zihninde ne geçtiğini, okurken ne düşündüğünü kimse tam olarak bilemiyordu.
Bilemiyordu.
Tamamen kişisel, mahrem bir alanın doğuşu bu. Sessiz okuma, zihinsel bir özel mülkiyetin icadı gibi.
Tam olarak bu. Sessiz okuma bir devrimdi. Çünkü okuru metinle baş başa bıraktı. Artık kelimeleri seslendirmek için gereken zamana ve efora bağlı değilsiniz.
Özgürleşiyorsun yani.
Aynen. Zihniniz gözünüzün hızında metnin içinde gezinebilir, geri dönebilir, ileri atlayabilir. Kitapla aranızda kimsenin giremeyeceği tamamen size özel bir kanal açıldı. Bu bireysel düşüncenin, içsel sorgulamanın ve eleştirel aklın gelişiminde dev bir adımdı.
Komünel bir ritüel olmaktan çıkıp bireysel bir keşfe dönüşüyor.
Kesinlikle.
Bu özel alan deyince de aklıma hemen yatakta okumak geliyor. Sanırım okurun en sevdiği, en korunaklı mekan yataktır.
Kesinlikle öyle.
Yazar Colette'in anlattığı harika bir anı var. sekiz yaşındayken yatağının güvenli ortamında sefilleri tekrar tekrar okuyarak sayfaların arasına, kulübesine yerleşen bir köpek gibi sığındığını anlatır. Yatağın o korunaklı sıcak atmosferi, kitabın dünyasına dalmak için mükemmel bir sığınak.
Kesinlikle. Colette hayatının son yıllarında artrit yüzünden yataktan çıkamaz hale geldiğinde bile yatağını bir sal yatak olarak tanımlamış. Yani dünyadan kopuk, kendi kendine yeten bir ada.
Üzerinde çalıştığı, okuduğu...
Dostlarını ağırladığı bir ada, yatak ve kitap arasındaki bu mahrem ilişki çok eskilere dayanıyor. Mesela Akitanya Kraliçesi Eleonor'un on ikinci yüzyıldan kalma lahitinin üzerindeki yontusu, onu yatağında uzanmış kitap okurken tasvir eder. Yatak sadece uyunan bir yer değil, aynı zamanda hayal kurulan, okunan, düşünülen bir iç kaledir.
Tabii. Yatakta rahatça okuyabilmek için kitabın da buna uygun olması lazım. Yani Orta Çağ'daki o kilise kürsülerine zincirlenmiş, bir insanın zor taşıyacağı devasa kitapları yatağımıza getiremezdik herhalde.
Mümkün değil.
Kitabın fiziksel formundaki değişim de okuma alışkanlıklarını kökünden sarsmış olmalı.
Hem de nasıl? Kitabın biçimi okuma devrimlerinin sessiz motorudur diyebiliriz. O devasa zincirli kitaplar metnin otoritesini ve erişilmezliğini simgeliyordu.
Bilgi sabitlenmiş yani, herkese ulaşmasını isteniyor.
Aynen.
Ama matbaayla birlikte her şey değişmeye başladı. Özellikle bin beş yüzlerin başında Venedikli matbaacı Aldus Manutius'un yaptığı bir yenilik var. Hem daha az yer kaplayan italik karakterini geliştirdi, hem de cebe sığabilecek boyutta, yani bugünkü cep kitaplarının atası olan kitapları bastı.
İşte bu bir devrim.
Artık kitabı yanınızda taşıyabilir, bir ağacın altında, bir handa, istediğiniz yerde okuyabilirdiniz. Kitap, mekandan bağımsızlaşıp kişisel bir eşyaya dönüştü.
Bu, günümüzdeki Penguin gibi yayıncıların da temel felsefesi aslında kitabı herkes için her yerde ulaşılabilir kılmak. Penguin'in kuruluş hikayesi de çok ilginç değil mi?
Çok ilginç. bin dokuz yüz otuz beşte Alan Lane adında genç bir yayıncı, Agatha Christie'yi ziyaret ettikten sonra Londra'ya dönmek için bir tren istasyonunda beklerken okuyacak bir şeyler arıyor.
Ama bir şey bulamıyor.
Bulabildiği tek şey ya kalitesiz dergiler ya da pahalı ciltli kitaplar. O an aklına bir fikir geliyor. Neden Shakespeare, Hemingway gibi büyük yazarların eserleri bir paket sigara fiyatına kaliteli ama ucuz bir şekilde satılmasın? Ve Penguin markası bu fikirle doğuyor.
Harika bir fikir.
Kitabı elitleştirilmiş bir nesne olmaktan çıkarıp herkesin alabileceği, tüketebileceği bir ihtiyaç maddesi haline getiriyor. Yani şu an elinizde tuttuğunuz kitabın boyutu, kağıdı, yazı karakteri bile yüzyıllar süren bir evrimin, okurun ihtiyaçlarına verilmiş bir cevabın sonucu aslında.
Kitabın bu kadar erişilebilir olması onu bir anda çok güçlü, hatta e, tehlikeli bir araca dönüştürüyor. Çünkü bilgiye erişim, güce erişim demek.
Kesinlikle.
Kaynaklarınızda anlatılan bin sekiz yüz altmışlardaki Küba Puro fabrikalarında yaşananlar tam da bunun kanıtı niteliğinde.
Gerçekten de okumanın devrimci potansiyelini gösteren en çarpıcı hikayelerden biridir bu. O dönemde Küba'da okuma yazma oranı çok düşük. Puro fabrikalarında işçiler günde saatlerce sıkıcı, monoton bir iş yapıyorlar. Ama bir gelenek geliştiriyorlar.
Neymiş o?
Aralarından birini lektör, yani okuyucu olarak seçiyorlar. Ve hepsi maaşlarından küçük bir pay ayırıp bu kişiye para ödüyorlar. Lektörün tek işi onlar purolarını sararken kürsüye çıkıp sekiz saat boyunca yüksek sesle kitap okumak.
Harika bir fikir. Peki ne okuyorlardı bu işçiler? Kaynaklarda fabrika sahiplerinin özellikle endişelendiren kitaplardan bahsediliyor mu?
İşte işin kilit noktası burası. Baştan masum macera romanları, aşk hikayeleri okumuyor. Fakat zamanla lektörler işçilerin talebiyle Victor Hugo gibi yazarların toplumsal romanlarını, tarih kitaplarını ve hatta anarşist düşünürlerin politika ekonomi el kitaplarını okumaya başlıyorlar.
O işin rengi değişiyor.
Yani eş zamanlı olarak mülkiyetin ne olduğunu, emeğin sömürüsünü, sendikal hakları dinlemeye ve aralarında tartışmaya başlıyor.
Fabrika bir okula, bir tartışma platformuna dönüşüyor resmen.
Fabrika sahiplerinin bundan pek hoşlandığını sanmıyorum.
Hiç hoşlanmıyorlar tabii. Bu durum fabrika sahiplerini ve İspanyol sömürge yönetimini o kadar endişelendiriyor ki sonunda bu okumaları yıkıcı propaganda olarak nitelendirip yasaklıyorlar.
Beklenen son.
Çünkü okumanın insanları bilinçlendiren, onlara kendi durumlarını sorgulatan ve mevcut düzene karşı bir araya getiren devrimci bir güç olduğunu fark ediyorlar. Bilgiye erişen bir işçi artık sadece mekanik bir iş yapan bir beden değildir, düşünen, sorgulayan ve hak talep edebilen bir bireye dönüşür.
Fabrika sahibinin korkusuyla bir diktatörün korkusu aslında aynı yerden besleniyor. Okurun metni kontrol dışı yorumlama gücü.
Maalesef öyle.
Arjantin'deki askeri junta döneminde yaşananlar da bu korkunun ne kadar vahşi boyutlara ulaşabildiğini gösteriyor.
Evet, General Videla'nın o meşhur sözü her şeyi özetliyor aslında. Terörist sadece elinde silah olan kişi değildir. Batı ve Hristiyan medeniyetine karşı düşünceleri yayan kişi de bir teröristtir.
Çok korkunç.
Bu mantıkla düşünce yayan nesneler, yani kitaplar da düşman ilan ediliyor. Pablo Neruda'nın bir şiir kitabını, J D Salinger'ın bir romanını taşımak bile tutuklanmanız için yeterli bir sebep haline gelebiliyor.
En çarpıcı olanı ise bir sorgucunun işkence ettiği bir rahibeye söylediği sözler. İncil'i yanlış anladığını söylüyor. İsa'nın kutsadığı yoksulların tinsel yoksullar olduğunu, yani manevi arayış içindeki zenginler olduğunu iddia ediyor.
Ve rahibin aslında yoksullarla değil onlarla ilgilenmesi gerektiğini söylüyor. Bu akıl almaz bir şey.
Akıl almaz bir çarpıtma.
Ama sansürcünün zihniyetini mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Mesele sadece kitabı yok etmek değil, aynı zamanda metnin anlamını da kontrol altına almak. Metnin doğru okunması üzerindeki bu kontrol arzusu tarihin her döneminde karşımıza çıkar.
Martin Luther gibi.
Tam da o noktada. Martin Luther'in on altıncı yüzyıldaki kiliseye başkaldırısı tam da bu meseleyle ilgili. Luther, her bireyin İncil'i, yani Tanrı'nın sözlerini papazlar ya da piskoposlar gibi aracılar olmadan kendi başına okuma ve yorumlama hakkı olduğunu savunuyordu.
Kilise ise bu yetkinin sadece kendilerinde olması gerektiğini söylüyordu.
Aynen, sıradan insanların metni yanlış anlayacağını iddia ediyorlardı.
Yani bir metni yasaklamakla doğru okumayı dayatmak aslında aynı madalyonun iki yüzü. İkisinin de amacı okurun zihnini kontrol etmek.
Onu özgür düşünceden alıkoymak, aynen öyle.
Bir metni okumak ve onu yorumlamak her zaman bir güç eylemidir. Okurun gücü bir metni alıp ona kendi hayatından, kendi aklından, kendi vicdanından bir şeyler katarak kendi anlamını inşa etme özgürlüğünden gelir. Sansürcünün en büyük korkusu da budur. Metnin kontrolünden çıkması ve okurun zihninde yeni öngörülemez, tehlikeli anlamlar üretmesi.
Bugün sizinle okurun iç dünyasında bir yolculuğa çıktık. Colette'in yatağında sığındığı o özel anı paylaştık ve Kübalı işçilerle birlikte kelimelerin devrimci gücünü hissettik. Gördük ki okumak, sayfadaki harfleri deşifre etmekten çok ama çok daha fazlası.
Bir kimlik inşa etme.
Bir sığınak bulma ve hatta bir başkaldırı eylemi.
Kesinlikle. Sonuçta her şey kaynaklarınızda alıntılanan eğitim psikoloğu Doktor Merlin Wittrock'un o basit ama derin cümlesinde özetleniyor. Okumak, üretici bir eylemdir.
Üretici bir eylem.
Yani biz okurlar metnin pasif alıcıları değiliz. Metni anlamak için sadece okumayız, ona bir anlam da inşa ederiz. Kendi bilgimizle, geçmiş deneyimlerimizle, duygularımızla metne aktif olarak katılırız. Bu yüzden sizin okuduğunuz Don Kişot, benim okuduğum Don Kişot'ta hiçbir zaman tam olarak aynı değildir.
Doğru.
Çünkü her birimiz onu kendi hayatlarımızın filtresinden geçirerek kendi eşsiz versiyonumuzu yaratırız.
Sizi üzerinde düşünmeniz için Franz Kafka'dan kısa bir metinle baş başa bırakalım. Şöyle diyor Kafka. Bir adam şaşkınlıkla, bu inadın nedeni nedir? Yalnızca alegorileri izlediyseniz siz kendiniz de alegori olursunuz ve böylelikle tüm günlük sorunlarınızı çözersiniz der. Bir diğeri cevap verir, bahse girerim bu da bir alegoridir.
İlk adam der ki,
Haklısın. İkinci adam, ama ne yazık ki sadece alegorik olarak. Ve ilk adam cevap veriyor, hayır, gerçekte. Alegorik olarak sen kaybettin. Kafka'nın bu küçük metni bizi okur olarak can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Okuduğumuz metinlerin bir parçası haline gelerek kendi hayatımızın gerçekliğini mi yitiriyoruz, yoksa onu daha önce fark etmediğimiz derinlikte bir anlamla mı donatıyoruz? Bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Bir kitabın kapağını aç. Belki seni anlatıyordur.